Koca oğlan uykudan e, koca oğlan uykudan uyanmaya çalışıyor.
Koca olan.
E, ama e, yani bir süredir üzdü yatırımcıyı. Şimdi şöyle kayıt, kayıtlı grafiğimi açayım. iki yüz günlüğün bir altında bir üstünde e, orta vadeli bir konsolidasyon yaşıyor. Büyük bandımız yüz kırk yüz altmış üç bandı. Daha kısa vadede de yüz kırk yüz elli iki arasında bir sıkışma var. Burada arkadaşlar yapacağımız şey, bu düşeni çizdik ya. Bu düşene şöyle sağ klik, trend yukarı kırılınca alarm ver deyip bu trendin kırılmasını beklemek. Ben burada bu iki günlük hareketin ardından bugünkü bu düzeltmeyi makul karşılıyorum. Bir iki gün burada bir filama yapıp bir sonraki denemesinde bu düşeni kırıp yüz altmışlar civarında bir hareket yapmasını bekliyorum. Dolayısıyla elimde pozisyon varsa korurum ee, ve yoksa da bu düşeni kırdığı yerde pozisyon almak için tetikte olurum ama bu orta vadedeki zayıf tabloyu tersine çevirmez. yüz altmış civarına gelse de bu yüz kırk yüz altmış bandı yukarı geçilmediği sürece sadece bu bant içerisindeki bir e, taktiksel hareket olarak kalır. E, yani orta vade, orta uzun vadede biraz daha umutlanabilmemiz için burada ben yüz altmış üçün üzerinde fiyatlamalar görmeyi beklerim ki onun için de e, sanki bir, e, bir, bir buçuk ayımız daha var gibi duruyor.